26 yaşında bir kadınım ve evet, balıkçılık <laughs> yapıyorum. Söylediğimde insanların çok şaşırdığı bir şey. Denizde olmak zor değil mi? Çok zor. Ekonomik olarak dar, güç olarak dar. Çevrenizin size inanması, evet işte bu daha da dar. Hiçbir balıkçı teknesinde kadın miço aramaz. Hep erkektir çoğu. Kadınlar denizden korkuyor. Kadınlar denize çıkmaktan korkuyor. Çünkü hep deniz erkek egemen bir yer olarak addedildi bize. Ama deniz öyle bir yer değil. Denizde kadın da erkek de bir.
Su Ürünleri Kooperatifleri Merkez Birliği ile birlikte yürüttüğümüz bir proje ve bu projenin altında özellikle küçük ölçekli balıkçılar başta olmak üzere balıkçılarla ilgili farklı konu başlıklarında kapasite artırımı dediğimiz aslında beraber birlikte tartışarak uzmanlarımızdan destek alarak yürüttüğümüz faaliyetler var. Bugün onlardan bir tanesi kadın balıkçılar için toplumsal cinsiyet eşitliği başlığı altındaki çalıştayı beraber gerçekleştireceğiz. Yani hani kadınların katılımı, katkıları beklenenin üzerinde oldu. Bu da bize şunu gösterdi. Hiç birbirimizle konuşmamışız. Aslında konuşmaya başladığımızda hızlı adımlarla ilerleyebiliyoruz. Bir de insanların haberi yok kadın balıkçı kavramından. Yani tamam balıkçı olsun, hani cinsiyet şeyi koymayalım ama bu nedir? Çok şu anda bir dolu sorunu var sektördeki kadınların ve bunlar çözülene kadar evet bunlar gündem olmak durumunda.
Sürdürülebilir balıkçılık diye bir kavramdan bahsediyoruz. Sürdürülebilir balıkçılığın, yani denizel kaynakların herkes için gelecek nesillere aktarılabilecek ölçüde kullanımı noktasında çevresel ve balıkçılığın sosyal ihtiyaçları, sosyal sorunlar da ortaya çıkıyor. Bu noktada da aslında biz kadın balıkçılar üzerinde, kadın balıkçılara da değinmek durumunda kalıyoruz. Türkiye'nin aslında hem denizlerinde hem iç sularda, nehirlerde ve göllerde balıkçılığın farklı alanlarında çalışan küçük ölçekli kıyı balıkçılığında kadınları görebiliyoruz. Kadınların meslekte tayfa ya da yardımcı olarak değil de etrafındaki diğer herkes tarafından meslektaş olarak tanımlanması, balıkçı olarak adlandırılıyor olması ulaşmaya çalıştığımız hedef aslında.
Bugünkü toplantı sonucunda şunu anladım ki gerçekten kadın balıkçılar kendilerinin farkında olduklarını ve daha da kendi etrafında bulunan kadın balıkçılara ses getirebileceklerini anladılar. Bu da SÜR-KOOP olarak biz her zaman ne kadar eşit, toplumsal eşitlik çalıştayı olsa da bunların sadece burada kalmaması ve ileriye kadar sürdürülmesinden yanayız. WWF-Türkiye ile birlikte bu projelerde farklı yerlerde ses getirmemiz bizi mutlu edecektir.